üç dört tane de altı tane kutu açacağız. İlk kutumuz böyle. Gördüğünüz gibi alet çantasından. Gördüğünüz gibi böyle. Devam. Şunları açalım. Ivır zıvır kutuları. Ben, ben bunun ıvır zıvır kutuları koydum. Ivır zıvır çünkü hep. Ha yani ben şu an bir tane olsa ne yapayım, olmasa ne yapayım? Ama, ama en, en iyi şey e, şeyde. Bakalım. İki tane alet çantası. Alet çantası dedim yanlışlıkla altın kasaya. O bakımız iyi. Görünmüyor sandık. Yok. O dokuz dokuz seviye hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış lütfen. Kimse alkışlamadı, ben alkışladım dedim. O zaman siz lütfen alkışlarsınız izleyenler. Tam buraya boş ver arkadaşlar. O zaman geçelim. Arkadaşlar böyle altın, altın kasadan bunlar çıktı. Pek, pek bir şey çıkmadı. Dı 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 dı. <laughs> Gelin geçelim. Arkadaşlar. Yok bir şey. Balim. Sonunda. Bali dokuz seviye. Seviyeleri yükseltelim. Artık arkadaki seslere bakmayın. Onlar şu an ilgilendirmiyor pek. Beni ilgilendirmiyor pek. Dur böyle. Biraz fazla şey istedik. O, o ve altın öğemiz.
Anıl'ın maçının dolayısıyla Amel'in Anıl'ı göstereyim. Korkunç olmuş. Bakar mısın?
Evet, kaldığımızda devam edelim. Sonra dokuz yükseltiyorduk. Keşke o altın mı bitti? O altın bitti. Altın bitti. Oha, ama altınlarım bitti arkadaşlar ya. Oku yükseltmiyoruz, ne yapalım? Yükseltemiyorum. Bu küp. Da bunu kalalım, evet bu daha iyi. Bir de şunu hemen dokuz yapalım balimizi. dokuz mi? Yok yapamam. Şey etmiyor. Ben dümdüz çubuk olarak geçeceğiz. Ne yapalım? Altınımız kalmadı. Hayır. Hayır. Altın kalmadı. Altınımız kalmadı arkadaşlar. Altınımız kalmadı. Ne yapacağız? Yükselt, yükseltemedik balide. Altınımız kalmadı. Ben bunu oynayayım. Full altın istiyorum. Yani full altın. Altın istiyorum. Full yani tek kelime altın. Altın. Altın nasıl alayım? Altın at direkt çıkacağım. Koruma çıktı diyor. Hiç umudum yok zaten bundan. O zaman maalesef bunu oynayacağız. Oynayalım o zaman. Keşke buraya gitsin. Oynayalım ben. Çok yanlış savaşçıyla girdim. Yarayla girdim abi. Abi niye yarayla girer bir insan? Niye ya? Ama sekiz seviyeyim. Adamlar yirmi seviye neredeyse.
Pusacağım. Ne yapacağız? Oo biz kaybettik. Eksi, eksi sekiz yedik baştan. Biz eski eksi sekiz yedik baştan. Biz baştan e, eski eksi. Onu bile kıramıyorum ben ya. Biz baştan eksi sekiz yedik ya. Don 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 don. Kurtuldum. Full kaçıp kupa olarak da alabilirim ama kupa istemiyorum. Oktu. Kutu niye kırılmıyor? Kutu bozuk çıktı. Tamam. Kaybettik dedimse kaybedeceğim dedi of. Ama sıkıntı yok, eksi sekizden bir şey olmaz. Bu Türkiye sıralamasındayım. Evet. Türkiye sıralamasındayım. Dediğim şey Türkiye sıralamasında olduğum. O zaman herkese bye bye.